Merhaba, ben KAHRAMAN PAPİLLON. Bugün koronavirüs testi yaptırdım. PCR testi olarak 3 adet test çeşidi vardır. Birisi PCR, antikor ve akciğer tomografisi olarak. Sağlık danışanına danıştığımda PCR bugün virüs olup olmadığını söylüyor. Akciğer tomografisi direkt sonuç veren test. Diğer testimiz antikor testi. Bu da 4-5 gün öncenin testini gösteriyor. İlk önce bir çubuk yardımıyla boğaza çubuk sokuluyor koronavirüs testi için. Sonradan burundan etmoid sinüse bağlantı kurup çubukla etmoid sinüse giriyorlar ve oradan virüs tespiti yapıyorlar. Yani yapılan bu burun kısmına girdiğinde biraz nasıl diyeyim canım acıdı ama ya çok kötü değil. Yani sağlığınız için yaptırmanız gerekiyor. Yani babam yaptırdı, negatif çıktı, ben de yaptırmak istedim. Sonucu yarın akşam belli olacak. O yüzden yarın akşam çekeceğim. <laughs> Elim titriyor ağırlıktan. Siz de elbette test yaptırabilirsiniz. Arkadaşlarınızın ve ailenizin iyiliği için. Yani çok da uzun sürmedi açıkçası. Sonuç zaten 24 saat belli olacak ve e-nabızdan kontrol edebileceğim. Belki <laughs> virüs çıkmam veya çıkmamam durumunda size bilgi vereceğim.
Açın. Dilinizi çıkarın. Deyin. Tamamdır, bu kadar.
Aynı çubuktan.
Aynı çubuktan burundan kültür alacağız şimdi.
Fazla sokmasınız.
Tamamdır. Çekmeyin. Bu kadarcık.
Diğer burundan da alınıyor mu?
Yok, tek burundan alınıyor sadece bizde.
Özür dilerim.
Gayet olabilecek bir şey. Bu da sonucu tam olarak alabildiğimizi anlamına geliyor yani.
Bu şeyden mi? Etmoid'e mi çubuğu sokuyordunuz? Etmoid bölgesinde sinüsten.
Evet, evet. Konakladığı bölge orası çünkü.
Evet, orada saklanıyormuş.
Aynen.
Teşekkür ederim. Şu an kamera yamuk lan. Yamuk oldu.
Abi kamera senin ayarladığın yeri duruyor.
<laughs> Oradan düz gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Tamam, o zaman yeniden başlayayım. Koronavirüs PCR testi yaptıktan sonra video atmam uzun sürdü çünkü sonradan antikor yaptım. O da kandan alınan bir testtir. Önceki günde virüs var mı olarak söylendi. O da negatif çıktı. Onun sonucunu gösteremeyeceğim ama PCR'ı gösterebileceğim. Sonunda negatif olarak ekran kaydı olarak göstermeye çalışacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videoyu beğenirseniz beğeni atmayı, görüşlerinizi yorum olarak yazmayı, bir sonraki video fikirlerini yorum olarak yazmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sağlıklı günler. Bir sonraki videoya da geçeceğim şu an. O yüzden aynı elbiseyle bilginiz olsun.